Dur. Başla.
Kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış, boyamış. Bak şimdi. Şirinler çiçek oldu, şirinler çizgi film. Aa. Ama masallara gözüküyorum.
Bildiğin şiir yok mu? Onu söyle.
Ama biliyor.
Güzel şiir söyle. Veya veya şarkı söyle. Bak kaydediyor seni şu anda.
Buse bir gün bir gün bir çocuğu söyle bakayım.
Söyledim ben de.
Söyle bir daha. Bir tane daha söyle.
Bir gün bir, bir çocuk eve de gelmiş, kimse bir ikiye geliyor. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok.
Kameraya da bak.
Açmış bakmış dolabı, şeker sanmış ilacı yemiş yemiş bitirmiş, akşama bir sancı gelmiş. Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış.
Hani hav hav.
Bir de kamera öpücük gönder.
Hmm, öyle midir zaten?
El salla. <laughs> Bir daha öpücük gönder.
Beni tanıdı bakayım.
Oo can can.
Bu neydi?
Şimdi Nurten ablamı.